Duyuyorum. Bunlardan bir tanesi Eğitim Sen Genel Kadın Sekreteri arkadaşımız ve iki üye arkadaşımız e, ifadeler istendiği zaman alınabilecekken e, bir e, ev baskınıyla gözaltına alınmışlardı. Şu an ifade verme şeyindeler e, birkaç günlük gözaltından sonra. E, bunu hani kınadığımızı, e, Musa o e, şahsında e, kadınlara her tür e, şiddeti e, uygulayan, istismarda bulunan, hani e, erkeklik zihniyetini e, kabul edilemeyeceğini bizler tarafından belirtmek istiyorum. Öncelikle yaşamını yitiren e, sağlık emekçilerinin e, anısının önünde saygıyla eğildiğimizi ve yaşamlarını hiçe sayarak e, mücadele eden e, sağlık emekçilerinin bu büyük e, mücadelesinin de şükranla e, karşıladığımızı belirtmek istiyorum. Şiddetli salgın ortamında e, eğitimde e, kendi payına düşen oranda etkilenmiştir. on altı Mart iki bin yirmi gününden itibaren yüz yüze eğitime ara verilmiş. Eğitim adale-, e, adaletsizliğini arttıran e, çevrim içi eğitim devreye sokulmuştur. Kent yoksullarının, göçmen aile ve ana dili farklı olan e, aile çocukları uzaktan e, erişim e, çerçevesinde e, yürütülmeye çalışılan eğitimden teknolojik altyapı eksikliği, malzeme eksikliği yüzünden yararlanamamıştır. Müdürlüğü ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri ile ilçe sağlık e, müdürlüklerinin e, bu e, uyarılarımızı dikkate alarak gerekli önlemleri e, almasını e, talep ediyoruz. Bilimsel demokratik ana dilinde eğitim ilkelerinden taviz vermeden eğitimde fırsat eşitliğini sağlayan eğitim bileşenlerinin sağlığını tehlikeye atmadan bir e, tehlikeye atmadan bir süreçle pandemi koşullarında eğitim yapabilmek için tespit ettiğimiz öneriler şunlar. Her kademe eğitim kurumunda o kurumun özgünlüğüne uygun farklı düzeylerde eğitim öğretim faaliyetlerinde yer alan öğrenci ve eğitim emekçilerine e, el yüz temizliği, tuvalet, e, tuvaletin doğru kullanımı, maske ve dezenfektanın kurallara uygun e, kullanımı için eğitim verilmelidir. üç. Ateş ölçümünün velilere bırakılmadan e, eğitim görmüş bir personel tarafından eğitim kurumunda gerçekleştirilmesini istiyoruz. dört. Her öğrenciye günlük iki maske ve yeterli dezenfektan, el dezenfektanı verilmesini talep ediyoruz. beş. Milli Eğitim Bakanlığı ve yerel yönetimlerin işbirliğiyle öğrencilerin taşınması, maske ve dezenfektan temini, kurumların dezenfekte edilmesi konularında ortak çalışma yapılmasını öneriyoruz. Köy okullarının yerel yönetimlerle işbirliği içerisinde eğitim öğretimi hazırlanmasını ve öğrencileri diğer yerlere taşıma yerine buraların kullanılmasını, hatta yakın yerlerdeki öğrencilerin başka yerlere taşınma yerine buralardan faydalanmasını istiyoruz. on. Her yüz öğrenciye bir hemşire veya sağlık memuru, her bin öğrenciye bir hekim düşecek şekillerde, düşecek şekilde okullarda e, sağlık çalışanı atanmasını e, istiyoruz. Okul idarecisinin bu konuda bilgisi yok.
Bilgisi olmadığı için de hazırlık düzeyi gerçekten çok yetersizdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasından sonra, takvimi esnek de olsa duyurmasından sonra bir hazırlık içerisine girildi. Bu olumlu ama yetersiz. Çünkü önceki süreç yeteri kadar olumlu değerlendirilemedi. Şu anda yoğun bir hazırlık düzeyi var. Tüm e, okulları aynı mantıkla, aynı parakendecilik, parakendecilik içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, görüşleri doğrultusunda harekete geçirdiklerinde e, Covid on dokuzun yaygın olduğu mahallelerde e, hem öğrencilerimizin hem de dolayısıyla velilerimizin ve tüm toplumun daha büyük risk altında olacağını belirtmek istiyorum.